Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Asgari ücret zammı ne kadar olacak? Konuşulan zam oranları neler? Tarafların talepleri ne? Asgari ücret için pazarlık masası ilk olarak on iki Aralık Pazartesi günü toplandı. Taraflar ilk toplantısı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan başkanlığında yaptı. Toplantısı farklı iş kollarından dört kişi katıldı. İkinci toplantı on sekiz Aralık Pazartesi günü yapılacak. Peki Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nu da tarafların talepleri ne? İlk toplantıda kim ne dedi? Asgari ücret zammı ne kadar olacak? Konuşulan zam oranları neler? iki bin yirmi dört yılında geçerli olacak asgari ücreti belirleyecek Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısı on iki Aralık Pazartesi günü Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda yapıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan başkanlığındaki toplantıda, işçi heyetine Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar, işveren heyetine ise TİSK Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Burak Akkol başkanlık yaptı. Bu yılki görüşmelerde önceki yıllardan farklı olarak, beş kişilik Türk İş heyetinde ilk kez dört işçi birden yer aldı. Adana'da hastanede işçi olarak çalışan iki çocuk annesi Hatice Akgedik, Ankara'da kasiyerlik yapan Meliha Nur Şıkbudak, Çorum'da yaşayan üç çocuk babası enerji işçisi Saffet Canbaz ve Bolu'da yaşayan üç çocuk babası karayolları işçisi Durmuş Öztürk, milyonlarca asgari ücretli adına pazarlık masasında yer aldı. Komisyonda görüşleri sorulan işçiler, asgari ücretle çalıştıklarını ve geçinemediklerini, geçinebilecek bir ücret talep ettiklerini dile getirdi. Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz, enflasyon verisi bilindiği maaşlarda çok önemli bir etken. Asgari ücrette enflasyon verisinin yanı sıra Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda çıkacak karar değerlendiriliyor. Geçtiğimiz dönemlerde enflasyonun da üzerinde zamlar oldu. Aralık ayı enflasyon tahmini bugün açıklandı. Buradaki tahmin doğrultusunda yüzde altmış beş virgül otuz dokuzluk bir rakam karşımıza çıkıyor. M B ve O V P'nin hedeflediği rakamı tutturduğunu görüyoruz. Enflasyonda bir yavaşlama görüyoruz ve istikrarlı programın sürdüğünü görüyoruz. S S K ve memur emeklilerinin maaşları enflasyon verileri doğrultusunda değerlendiriliyor. İlk altı aylık enflasyon yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi çıkmıştı. İşte yıl bu rakamı yüzde altmış beş virgül otuz dokuzluk rakamdan soyutladığımız zaman burada asgari ücrete gelmesi gereken en düşük zam oranı yüzde otuz sekiz virgül sıfır dokuzdur. S S K ve Bağkur emeklileri için de bu rakam söz konusu. Memur ve memur emeklisinde yüzde kırk dokuz virgül seksen bir civarında bir oran karşımıza çıkıyor.
Bu rakam farkı da toplu sözleşmeden kaynaklanıyor. yüzde otuz sekizlik gelecek zammı bunun üzerine koyarsak dolayısıyla on bin üç yüz elli altı T L ulaşacak. Bu rakamlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dokunuşu olmaz ise kesin olarak ortaya çıkacak rakamlar. Kök ücretle ilgili de bir çalışma yapılıyor. Bu rakamın on bin T L'nin altına düşmeyeceğini paylaşabiliriz. Memur emeklileri şu anda dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı T L alıyor, onların maaşı da on dört bin yedi yüz doksan beş T L olacak. Şu anda bekar bir memur yirmi bin üç yüz yetmiş yedi T L alıyor, onlar da yüzde elli, lilik bir zamla otuz bin beş yüz yirmi altı T L alacak. Evli olan memur ise şu anda yirmi iki bin on yedi T L alıyor, onun maaşı da zamdan sonra otuz iki bin dokuz yüz seksen üç T L olacak. Asgari ücrette sadece enflasyon verisine bakarsak on bir bin dört yüz iki T L olan asgari ücret on beş bin yedi yüz kırk beş T L olacak. Burada işçi ve işvereni üzmeyecek bir pazarlık yapılacak. Asgari ücrete yüzde kırk zam yapılırsa on beş bin dokuz yüz altmış üç T L olacak. Eğer komisyondan yüzde kırk beş zam kararı çıkarsa on altı bin beş yüz otuz üç T L olacak. Eğer zam oranı yüzde elli olursa on yedi bin yüz üç T L olur ve zam oranı yüzde elli beş olursa on yedi bin altı yüz yetmiş üç T L olur. Ben yüzde kırk ila yüzde elli arasında bir zam oranı geleceğini düşünüyorum. Bu zam yapılırken çalışma barışını da korumak gerekir. Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücrette uzlaşma noktasında birebir sürecin içinde yer alıyor. Onun etkisinin önem arz edeceğini düşünüyorum. Herkesin söylediği bir kere belli, enflasyondan daha düşük olamaz. Beklenen enflasyonda yüzde otuz sekiz çıkarsa bundan aşağı bir rakam olamaz. Geçtiğimiz yıl asgari ücret yüzde elli beş artırıldı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.